Bununla nasıl konuşacağız be?
Sen onu bana bırak, ben konuşurum. Bana bak. Yürü.
Türkiye Anneler Derneği 1985 yılında onu yılın annesi seçiyor. Dikkatinizi çekerim.
Ne güzel.
Orada bir film festivalinde verilen bir en iyi kadın oyuncu ödülü falan değil. Çok daha farklı, çok daha bence anlamlı, değerli bir ödül. Türkiye'de yılın annesi seçilen bir sinema ve tiyatro sanatçısından söz ediyoruz.